Afra?
Anneciğim.
Ne yapıyorsun kızım burada?
Ya Oğulcan'la Aybike geçiyordu da karşıdan. Bir şuraya bir saklanayım dedim.
O niye?
Ya nasıl niye anneciğim ya? İşte sürprizi bozulmasın diye.
Afracığım ne sürprizi, ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ya şimdi bunlar benim senin kızın olduğumu bilmiyor ya. Böyle işte bomba bir sürprizi öğrensinler istiyorum.
O niye?
Ya anneciğim böylesi daha zevkli çünkü. Fena mı hem öyle kuru kuru öğreneceklerine?
Ay kızım gerçekten senden korkulur ya.
Sen istedin bunu anneciğim. Yazdırmasaydın bizi aynı okula o zaman.
Senin neyin eksik? Hiçbir şeyin eksik değil. Aksine fazlan var senin. Bunu da herkes böyle bilecek, tamam mı?
Tamam tamam neyse hadi konu değişti şimdi. Gençler de uzaklaştıysa Afra kaçar. Oh görüşürüz.
Görüşürüz. Deli kız.
Nasıl ya? Nasıl bu kadar çabuk elden çıkardın saatleri?
E oğlum ticaret böyle bir şey işte. Yani fırsat denk geldiği an hemen ortaya gole çevireceksin. Yoksa elinde patlar oğlum.
Ya iyi de ben artık inşaat işine falan girmek istemiyorum.
Nasıl ya? Nasıl istemiyorsun?
Bildiğiniz istemiyorum. Ben sadece saatleri yerine koymak istiyorum.
Olur mu öyle ya? Hiç olur mu öyle Ömerciğim? Ticaret öyle bir şey değil ki. Sen dün geliyorsun, diyorsun ki Akif amca şu saatleri al, al beraber ticaret yapalım, al bu saatleri diyorsun. Ortak olalım diyorsun. Bugün diyorsun ben istemiyorum. Öyle olabilir mi öyle bir şey ya? Allah Allah.
Ve arsayı geri satalım. Ha? Gelen parayla da ben saatleri yerine koyayım. Olmuyor mu öyle?
Aa yo öyle olmaz. Öyle olmaz. Çünkü ben Akif amcan, ortağın alacağımız arsanın üstüne binayı dikecek ortağı da buldum. Anladın mı? Artık olmaz.
Asiye beni öldürecek ya.
Niye la? Saatler için mi?
Evet.
Senin de düşündüğün şeye bak Allah'ını seversen ya. Hele biz bu işi yapalım, sen Asiye'ye bir sürü saat alırsın ya. Her gün başka saat takar Asiyecik ya. Allah Allah. Daha işte bunun için de biraz daha yardımına ihtiyacım var.
Nasıl yani?
Ya şimdi şöyle, ben hani ufak bir yalpaladım ya. Bir böyle düşüyor gibi oldum, geri kalktım filan ya. İşte itibarımın düzeldiğini yeni ortağa göstermem gerekiyor. O konuda da yardımına ihtiyacım var oğlum.
Tamam da ben ne yapacağım onu anlamadım.
Ya şöyle olacak, hiçbir şey istemiyorum aslında, basit. Yani sizin ev güzel ya. Ben diyorum adamla kendi evimmiş gibi sizin evde bir yemek yerim. Böylece ben aklımı, sen imkanlarını kullanacaksın.